Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Bu arada hayırlı cumalar diliyorum cümleten hepinize. Bugün yine kolay bir örnek. Kolay olduğu kadar da güzel duruyor. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım hep beraber. Bu örneği isterseniz hangi alanda kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Ben bebek battaniyesi olarak düşündüm. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Sanırım yeterli bu kadar. 28, iki tane daha çekelim. 1, 2, 3 zincir, dördüncünün tepesine batalım. Bu şekilde. Kapatmıyoruz. İlmek çıkarıyoruz. Hemen tığın başını alıyorum. Bir yanındakine. İlmek çıkardım. Tığın başını aldım. Hemen diğer yanına bir ilmek daha çıkardım. Toplamda 3 ve zincirimizinki 4. Hepsini birlikte topluyoruz. Kapatıyoruz. Ve bir üste zincir çekiyoruz. Hemen tığın başına aldım. Hemen en son battığımız yere ilmek çıkarıyorum 1. Yanına batıyorum 2. Diğer yanına batıyorum 3. Hepsini bir topladım ve tepesine bir zincir çektim. Tığın başına aldım. Battığımız yere tekrar batıyoruz. 1, diğer yana 2, diğer yana 3. 3 ilmek çıkardık. Hepsini bir topluyoruz ve bir zincir yapıyoruz. Tığın başına aldım. Hemen bu en sondaki battığımız yere tekrar batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Tığın başına alıyorum. Tekrar ilmek çıkardım. Diğer yanına geçiyorum. Tekrar ilmek çıkardım. Üçünü bir topladım ve bir zincir çektim. Tekrar en son battığım yere battım. Tığın başına aldım ve bir ilmek çıkardım. Hemen onun yanına bir ilmek daha çıkardım. Tığın başına aldım. Bir ilmek daha çıkardım. Toplam üçünü bir topladım ve bir zincir çektim. Tığın başına aldım. Bitiş noktamıza tekrar battım. İlmek alıp ve ilmek çıkardım.
Hemen onun yanına 2, diğer yanına 3. Üçünü bir topladım ve bir zincir çektim, kapattım. Tığın başına aldım. Hemen bir ilmek çıkardım. Hemen bir tane daha, bir tane daha. Toplam 3 ilmeği topladım ve kapattım. Tığın başına aldım. Bitiş noktamıza tekrar tığ üstü alıp bir ilmek çıkardım. Diğer yanına bir ilmek daha. Diğer yanına bir ilmek daha. Üçünü bir topladım ve kapattım. Bu şekilde. Tığın başına aldım. En son battığımız yere tığ üstü alıp bir ilmek çıkardım. Diğer yanına bir ilmek çıkardım. Diğer zincire bir ilmek çıkardım. Toplam 3. Kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir ilmek çıkardım. Tığ üstü aldım. Hemen yanına bir tığ üstü alıp bir ilmek daha çıkardım. Hemen diğer yana yine tığ üstü alıp ilmek çıkardım. Hepsini bir topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. En son battığım yere battım. İlmek çıkardım. Tığ üstü aldım. Diğer yanına battım. Bir ilmek çıkardım. Tığ üstü aldım. Bir ilmek battım. Uzattım ve üçünü bir topladım ve bir zincir çektim arkadaşlar. Şimdi tığın başını aldım. Hemen yanına bir trabzan yapalım. Bu kenar ilmeğimiz olsun. Bu şekilde. Şimdi hemen arka sıraya döndüm. Bir zincir çektim. Hemen ilk trabzanımızda bir sık iğne yapıyoruz. Arkadaşlar burada bu aradaki boşluklara bir sık iğne yapıyoruz. Taktik şu. Aradaki boşluklara bir sık iğne, topladığımız bu üçlü, pardon, evet doğru. Bu üçlü topladığımız örneğin üzerine bir sık iğne, boşluğa bir sık iğne, örneğimizin tepesine bir sık iğne. Bu şekilde boşluklara bir sık iğne, örneklerin tepesine bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Saymanıza gerek yok. Zaten yerleri belli. Hemen araya bir sık iğne, boşluğa, hemen örneğimizin tepesine bir sık iğne. Boşluğa bir sık iğne, örneğin tepesine bir sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim.
Ben 3 renk yapmayı düşündüm. Siz tek renk de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hemen boşluğa da bir sık iğne battım. Hemen diğer rengime geçtim. Diğer rengime geçtim. Bir zincir çektim. Hemen ilmeğimin arasına geçtim ve ipimi sıkıladım. Hemen arkasına döndüm. 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim arkadaşlar. Hemen battığım, bu zincir çektiğim ilmeği tığın üstüne aldım. Hemen dibine. Bir örnek çıkardım. 2 örnek çıkardım. 3 örneğimizi tığ üstü aldım. İpi uzattım ve üçünü bir topladım arkadaşlarım. Bir zincir çektim ve kapattım. Tekrar tığın başına aldım. Hemen bitiş noktasına ilmek çıkardım. Hemen onun yanına bir ilmek çıkardım. Tığ üstü alıp bir ilmek çıkardım. Üçünü bir topladım. Bir zincir çektim. Tığın üstüne aldım, bir ilmek çıkardım. Bir ilmek de yanından, diğer yandan da bir ilmek daha. <clears throat> Yani ilk başlangıçta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tığın üstüne alıyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. Hemen yanına atlayıp tığ üstü alıp bir ilmek daha çıkarıyoruz. Bir ilmek daha, toplam 3 ilmek çıkarıp toplayıp bir zincir çekiyoruz. Bitiş noktasına tekrar batıyoruz. Tığ üstü aldık, bir ilmek çıkardık. Tığ üstü aldık, bir ilmek çıkardık. Toplamda 3 1 2 3, evet. 3 örneği birlikte topladık. Hemen bitiş noktasına geldim. Yine aynı işlemlere devam ediyorum. Umarım anlamışsınızdır. Gösterişli bir model. Yapılışı bir o kadar da kolay. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de yaparsınız. Benimle birlikte. Hemen 3 ilmeği topladım. Tekrar bitiş noktasına battım. Bir ilmek daha çıkardım. Bir ilmek daha çıkardım. Toplam 3 ilmek çıkardım. Bir zincir çektim. Biliyorsunuz bu kenarda kenar trabzanımız vardı. Tekrar kenar trabzanımızı yine yapalım ve örneğimizi dönelim. Bu şekilde.
Şimdi ilk olarak bir zincir çekelim. Boşluğa batıyoruz. Hemen örneğin tepesine batıyoruz. Hemen boşluğa batıyoruz bakın. Hemen örneğin tepesine batıyoruz. Aşağıdaki işlemin aynısını devam ediyoruz. Araya batıyoruz bir sık iğne, örneğin tepesine bir sık iğne. Araya, boşluğa bir sık iğne, örneğin tepesine bir sık iğne. Bu şekilde bu sıramız da bu şekilde bitecek. Her sıra aynı şekilde gidiyor. Sadece renkleri siz nasıl tercih ederseniz tek renkle örebilirsiniz. Birçok rengarenk de yapabilirsiniz. Öyle çok güzel olabilir. Tek renk de yapabilirsiniz. Size kalmış. Hemen son sık iğnemi battım. İpliğimi, pardon, pardon, çok pardon. Diğer rengimize geçecektik. Hemen böyle bir zincir çekiyorum. İlmeklerimin içinden geçirdim, sıkıladım. Hemen 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Alttaki işlemlerin aynısı. Hiçbir fark yok. Şimdi 3 zincir çektim. Hemen dibine battım. Bir ilmek çıkardım. Tığ üstü alıp bir ilmek daha çıkardım. Hemen yanından bir ilmek daha çıkardım. Diğer yanından. Hepsini bir topladım. Bir zincir. 1, 2, 3. Aynı şekilde kapattım ve bir zincir çektim. 1, 2, 3, kapattım ve bir zincir çektim. Tekrar tığın başına aldım. Hemen bitiş örneğimizin bittiği yere tekrar batıyoruz. 1, hemen yanına 2, hemen yanına 3. Üçünü bir topluyoruz ve bir zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. Topladım, bir zincir çektim ve kapattım. 1, 2, 3, topladım, kapadım. 1, 2, 3. Hepsini bir topladım ve kapadım. Hemen bitiş noktasına tekrar battım, ilmek aldım. Tekrar onun yanına tekrar aynı şekilde üçünü bir toplayıp bir zincir. 1, 2, 3. Kapatıyoruz. Hemen yanına 1, 2 ve 3. Hemen topluyoruz ve kapatıyoruz. Hemen dibine 1, 2 ve 3. Hemen topluyoruz ve kapatıyoruz. Zincirimizin tepesine Şuraya batalım. Batamıyoruz. Battık çok şükür. Hemen geri dönüyoruz. Hemen bir zincir çekelim. Boşluğa batıyorum. Sık iğne. Örneğin tepesine bir sık iğne. Boşluğun tepesine bir sık iğne. Örneğin tepesine. Aynı altta yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Boşluğa bir sık iğne. Örneğin tepesine bir sık iğne. Sık iğne batıyoruz. Boşluğa ve örneğin tepesine birer tane sık iğne yaparak sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Umarım beğendiğiniz bir örnek olmuştur. Umarım sizler de yaparsınız. Son tepeye battım ve zincirin tepesine bir sık iğne daha yaptım ve zincirimi çektim, kapattım. Sanırım bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok cici bir örnek. İstediğiniz renkte de yapabilirsiniz. Çok neşeli bir örnek olabilir. Bu şekilde. Umarım beğendiğiniz bir örnek olmuştur. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, beğeni atarsanız, videolarımı paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.